Başka Türlü Yaşamak ailemiz. Merhaba. Bu düştü. Ana yelken mandaralatımız. Ben Özlem. Pele Yanardağ patlamasında kurtulan birkaç kişiden birinin de bulunduğu bir yer.
Ben Özkan. Buradakilerin maddi problemi var. Başka dertleri yok. Buradakilerin maddi problemi yok. Başka dertleri var demek.
Ve kızımız Ozi. Başka Türlü Yaşamak kanalımızda iki bin on üç yılından bugüne teknede yaşayan bir çiftin iki bin yirmi iki Nisan ayında Finike'den yola çıktığı dünya turu macerasına ortak oluyor olacaksınız. Maceramızı en başından beri izlemek için sağ üst köşeye tık tık lütfen. Hepinize iyi seyirler, sevgiler. Ve tabii ki kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Tekneme vurma. Kızıma vurma. Ops. Evet, Öz GoPro'ya bakıyor çünkü GoPro denize düştü. Ee, dalıp aldım lakin e, benim GoPro çok eski olduğu için içine deniz suyu kaçtı. Artık bir GoPro'muz yok.
Neyse halim.
Neyse halim.
Çıksın falim.
Çıksın falim.
Okay, turn. Oh. Okay. <laughs>
Now waiting for getting cold.
And your life inside.
Wow.
<laughs>
Falcılık yapıyoruz arkadaşlar. Para kazanmaya başladım falcılıktan.
Burası Fort de France, Martinik'in baş şehri ve bu aradan geçerken, Fort de France'ın önünden geçerken e, hava birden şiddetleniyor. Burada bir sağanak yapıyor. Evet Öz.
Beyaz kuzular gözükür böyle. Bakın geliyor.
Evet, kuzular da görünüyor zaten. E, yani şurada hiçbir şey yoktu. Şu köşede, burunda hiçbir şey yoktu. Burnu geçtikten sonra hava başlıyor. E, şu an şu an yirmi yedi esiyor mesela.
Öndeki de camadan yapıyor. Yani.
yirmi altı, yirmi beş, yirmi yedi. Ee, biz de camadan'a vurduk. Mesela şu gelen tekne de camadanla geliyor. Ee, ana yelken full açık ama Cenova'yı camadanda açtık. Bak şimdi bakın bir yandan tekne geçecek. Çok güzel yapmış ama camadanda bile bayağı güzel gidiyor. Özkan bizi kim uyarmıştı söyler misin?
Levent Elites.
Hayır.
Elit Fener. Levent uyardı.
Okey.
Hatta iki defa uyardı.
Levent abi ve Alper abi uyardı. Alper abi de Alper ve Nilüfer abla, onlar da Rüyam iki teknesi ve Levent abi de uyarmış. Ben o sırada duymadım, kusura bakmayın.
Levent iki defa uyardı.
Bu düştü. Ana yelken mandaralatımız kopmuş.
Ben sana sancağı ver dediğimde on on sancağı ver.
Burası Martinik'in eski başkenti. Yanardağ patladığı için bu başkent mahvoluyor. Bunun da ayrı bir hikayesi var. Ee, birkaç kişi kurtulu- kurtuluyor yanardağdan. Bütün şehir yok oluyor. Ödümü kopardın, gel.
Ben demin iki, peyn-, iki parça peynir kalmıştı. Balıkları ona attım. Yanıma bir şey atladı. Öz neredeyiz?
Saint Pierre.
Saint Pierre'de sevgili arkadaşlar, burada Pele Yanardağı var. Pele Yanardağı e, bin dokuz yüz iki Mayıs ayında patlıyor. Ve patladığında üç dakika içerisinde burası Martinik'in eski başkenti. Bütün bu başkenti küller altında bırakıyor. Ve e, binlerce insan vefat ediyor. Hatta ve hatta e, birkaç kişi kurtuluyor. Kurtulanlardan bir tanesi de hapishanedeki hücrede kalan birisi. Bir de bir gemi kurtuluyor bildiğim kadarıyla. E, yani e, gemiler bile kaçmaya fırsat bulamıyorlar patlama olduğunda. Yıllardan bin dokuz yüz iki. Evet, yanardağ patlamasıyla yanan yerlerden biri de burası. Saint Pierre'de gelip böyle önüne demir atabiliyorsunuz. Tonoz da var ama tonoz ücretli mi bilmiyorum. Karayiplerin Paris'i ya da Küçük Paris gibi isimlerle anılan Saint Pierre, sekiz Mayıs bin dokuz yüz iki yılında patlayan yanardağ ile yok oluyor. Pele yanardağı patlaması yirminci yüzyılın ilk en büyük felaketi kabul ediliyor. Evet, tiyatronun eski hali böyleymiş. bin dokuz yüz ikideki patlamadan önceki fotoğrafı ve şimdiki hali böyleymiş. Şimdi gez-, gezeceğiz.
Sırtı yağ hadi bak. Kaptım sırtını.
Hoş, senin sırtına ne oldu kuzum? Sabah sekizde patlama meydana geliyor ve saat sekiz sıfır ikide şehir, e, sıcak dumanların altında kalıyor. otuz bin insana mezar oluyor Saint Pierre ve Pele Yanardağı da orada.
Tiyatro bin yedi yüz seksen altı yılında yapılmış ve hemen hızlıca insanların buluştuğu, farklı statülerdeki insanların, farklı sosyal mevkilerdeki insanların buluştuğu bir yer haline gelivermiş. E, müzik ve dans olurmuş. bin dokuz yüz otuz beşte ilk temizlenen bina olmuş önemi nedeniyle. Hemen tiyatronun yanında da bir yan sokağında hapishane sokağı diye geçiyor zaten. Hapishane var. Hapishane biliyorsunuz bu yanardağ patlamasında, Pele yanardağ patlamasında kurtulan birkaç kişiden birinin de bulunduğu bir yer. E, hücresinde mahkumiyetini çeken bir mahkum bu hapishaneden sağlam bir şekilde kurtuluyor. Pis, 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 pis. Pis, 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 pis. Uy, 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 surata bak, surata, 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 surata bak. Yani burası mı hücre bilmiyorum. Sanki burası gibi ama bir, bir şey yazmıyor. Böyle bizim kedi de burada. Bakar mısın şuna, ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Beni sev diye kurtarıyor, beni sev diye. Hapishanenin içindeki hücrelerden bir tane daha. Kurtulanlarla ilgili işte mesela The Guardian gazetesinde sadece tek kişi kurtuldu. İşte o da hapishanedeki hücredeki mahkum yazısını okudum. Ya da e, kimileri işte gemi, bir tane gemi kaçtı. Kimileri küçük bir kız çocuğu mağaraya sığındı gibi internette birbirinden farklı yorumlar var. Birbirinden farklı bilgiler var ama bütün bu bilgilerin içerisindeki en ortak olan şey hapishane hücresinden kurtulan mahkum. Pele yanardağı aslında bir anda patlamıyor. Çok öncesinde bazı işaretler veriyor. Fakat bu işaretleri ciddiye alıp şehri boşaltmayan yetkililer otuz bin insanın ölümüne sebebiyet veriyor. Bilmiyorum, bir şey hatırlatıyor mu bu size?
O kadar çok işaret veriyor ki aslında Pele Yanardağı. Hatta hayvanlar göç ediyor. Depremler oluyor. Krater Gölü sanırım onun bir duvarı yıkılıp şehrin bir kısmına su basıyor. Kaynar su. Orada da öncesinde yüz elli kişi kadar ölüyor sanıyorum. Hatta ufak bir tsunami de oluyor. E, sahil kenarındaki evlerin bir kısmına su basıyor. Bir sürü aslında işaret veriyor Pele Yanardağı. Nisan ayı itibariyle aslında yanardağda gözle görülür şekilde faaliyetler var. Ama dediğim gibi yetkililerin bu konudaki duyarsızlığı nedeniyle maalesef otuz bin kişi hayatını kaybediyor. Müzenin de olduğu alan, e, buradaki bilgi panolarında batan gemilerle ilgili bilgiler var okumak isterseniz. Patlama nedeniyle kaçamayan ve batan gemiler. Ve bazılarının yani şuralarda batıklar var sanırım. Ve böyle gelip gemiler e, burada demirde kalıyormuş hemen buralarda. O dönem patlamada ölenlerle ilgili, yani kayıplarla ilgili şöyle bir şey söyleniyor. üç yüz seksen altı Fransız e, aracı, teknesi, bunların içerisinde balıkçı tekneleri de var. sekiz tane yabancı gemi, altı yüz kırk yedi denizci ve otuz dört yolcu olarak belirtilmiş. Ve bu da müze. Müzenin girişi sekiz euro. yedi on yedi arası altı euro. yediden küçükler ücretsiz. Gruplarda on kişi üstü ise altı buçuk euro. Kapı Verde'deki insanlara bakarak ne diyorsun burasıyla ilgili?
Buradakilerin maddi problemi var. Başka dertleri yok. Buradakilerin maddi problemi yok. Başka dertleri var demek. Esnafın çoğu suratsız.
Evet, hiç böyle güler yüzlü çok az insan var. Bugün gittiğimiz restorandaki garson kız ve aile güler yüzlüydü ama.
Evet, biliyorsunuz buranın festivali e, meşhur. E, böyle bütün bir sene festivale hazırlanıyorlar.
Özlem yoktur ama ben kontak sprey sorayım burada.
Tamam. Ve festival içinde bir sürü görüyorsunuz başlık, şapka, taç bulabileceğiniz, maske bulabileceğiniz bir dükkan. Şimdi bir de tekrar bana bak. Evet, Victor Hugo Caddesi üzerinde böyle dümdüz yürüdüğünüzde hem kalıntıları görebilir hem de böyle rengarenk binaları görebilirsiniz. Evet, şimdi şuradaki bir amca var uzun boylu. O demin sohbet ettik ayaküstü ve ben ne iş yapıyorum biliyor musun dedi. Hayır dedim. Ben bir ee, illüzyonistim dedi ve ufak bir gösteri yaptı. <laughs> Teşekkür ettim ona.
Sahilde yürüme yeri var mı? Bir mantık var.
Det finns ju den där memorial-grejen där uppe. Jag gick förbi den där memorial på, från eh, olyckan.
Tam denk geldi ya. Kafalarımızı döndürelim.
Hadi hadi şeye Özü teknesine.
Koydun şamandırı oraya.
Özü teknesine koşun koşun koşun.
Bir tornistan. <laughs> Sen, şu an ben tam şamanda değil mi? Güneşi görmüyorum. Benimle aynı şey yaşayan var mı?
Ekrana bak, benim ekrana.
Can.
beş, dört, üç, iki, bir.
Evet. Hazır mısınız? Geliyor.
Erken saymışım yine.
Bak şimdi gelecek. <laughs> Geliyor, geliyor, geliyor. Evet, tam şu aralar yapması lazım arkadaşlar. Hazır olun.
Yok yok, tam kaybolunca kaybolunca. Bak bak bak.
Hiçbir şey olmadı lan.
Yaptı. Yaptı.
Ne yaptı? Ne yaptı be?
Ee, buralarda batıklar varmış. Büyük ihtimalle bu bin dokuz yüz iki patlamasından dolayı batan gemilerin batıkları diye tahmin ediyorum ben. Zaten müzenin orada da biliyorsunuz açıklıyordu bunları. Ee, şimdi bayağı da derin, yukarıdan yani şnorkelle görünmüyor. Dalış yapmak lazım. Şimdi bir grup daldı demin. Üç kişi batığa indiler. Şurada da bakın bir sarı şamandıra var. Ee, orada da bir batık var sanırım. İşaretlemişler bazılarını. Ama bu bölge olduğu gibi batık gemi varmış. Ama hepsinin batığı duruyor mu bilmiyorum. Parçalanmış makaramız burada. Şimdi özü yukarı çekeceğim. Makarayı yenileyeceğiz. Evet, öz hazırlanıyor. Balon mandarı yedek halat. Ee, normalde gene şey ana yelken mandarıyla çekiyorduk ama ana yelken mandarı şu an işlevse, işlevsiz. Yedek başka bir halatla çekeceğiz. Özkan bu ne? Bumba'nın halatı.
Benim ayakkabıları da versene oradan. Şeyin için, torbanın içinde giyeyim onları.
Tamam.
Sen, e, Saint Pierre'deyiz. Martinik Adası. Volkanik yanardağımız şurası. Beddualı gibi tepesinden bulut hiç eksik olmuyor. Çok fena bir dalga var. O yüzden duramıyorum fazla direkte arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Senin dediğin yerde körfezi geçerken ana yelken mandar halatımızın geçtiği makarayı patlattık vallahi. Böyle aldık yelken aşağı ama aklıma ilk sen geldin biliyor musun? Camadan yapmadım çünkü. Çok güzel oynuyor. Değişik büyüleri var.
Bu amca da böyle. O zaman alalım bari iki euroysa. Kaç? iki euro mu? Alalım bari bir tane, bir kilo.
Ha?
Bir kilo alalım bari. Domatesten zarar gelmez ya. Yeriz domatesi. Sende bozuk para var mı?
Şu abla gitsin de. Yok bozuk yok da beş var. Son beşim var, sana vereyim. Ben takla yaparım kendime.
Evet. Bu iskeleye yanaşıyorsunuz botla. Bot iskelesi çok güzel. Böyle bir sürü e, güzel oturma yeri var. Pardon. Özkan çok acayip şey var ha. Solugan. Çok çalkantılı şu an.
Bunun rengi farklı diğerinden ya.
Biri dişi biri erkek galiba. Bu arada bu sefer de bu oldu.
Evet, biraz sonra ee, adada meşhur olan bir bacak şov başlıyor. Zaten hayatın felsefesi de bu değil mi?
By and leave a mark in our minds that turn to memories. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone. The river's gonna cry when you're gone, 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 gone.